Cümleden selamun aleyküm. Videonun başlığından da belli olacaktır. üç adet zula pass dağıtacağım. Katılım koşulları yalnız bu videonun altına yoruma oyundaki nickinizi yazmanız. Yani oyundaki kullandığınız ismi yazmanız olacak. Yoruma yalnız bunu yazarsanız katılmış olursunuz. Hiçbir başka koşul yok. Şimdi üç adet dağıtacak oldum. Zaten katılacakların sayısı muhtemelen yirmi otuz arası olacak diye tahmin ediyorum. Ki bu şekilde olur büyük ihtimal, çünkü pek izlenme alan bir kanal değil. Ee, bunun neticesinde otuz kişide üç adet dağıtabilirim. Veyahut elli kişiyi geçerse katılımlar beş adet de dağıtabilirim. Ki olmaz ama olur da yüz kişiyi bulursa on adet de zula pass dağıtabilirim. Şimdi katılma koşulları nasıl demiştik? Videonun altına yorum yazıyorsunuz. Nickinizi, oyunda kullandığınız nickini yorum olarak yazmanız kafi. Başka hiçbir gerekçe yok. Şimdi bundan ziyade şunu da belirtmek isterim. Ee, bir YouTube kanalı yalnız bir tane oyuncu çekilişe kaydedebilir. Ve e, iki tane YouTube kanalı bir oyuncuyu iki defa kaydedemez çekilişe. Bir oyuncu bir defa katılabilir sadece. Onu da belirtmek isteyeyim. Şimdi Zula Pass'in bitmesine altı gün dokuz saat kalmış. Yani yaklaşık bir hafta sonra Zula Pass yenilendiğinde ilk gün daha çekiliş yapabiliriz. Çekilişi de nasıl yapacağım? Direkt kayda alacağım, videoya alacağım çekilişi. Hani çekiliş için özel programlar var. Katılanları sıra sıra yazıyorsunuz. O rastgele bilgisayar seçiyor. Hani hiçbir hile karışmayacak. Bunun da altını güzel bir şekilde çizmek isterim. Hani hileyle alakamız yok. Yani içimden geldi. Öylesine dağıtacağım birkaç adet zula pass. Ee, çok isteyen olmuştu zaten. Niye dağıtmıyorsun? Niye dağıtmıyorsun? Hani hediyem olsun gibisinden dağıtmaya karar verdim. Başka da belirtmek istediğim pek bir şey yok gibi şu an için. Ama son üç Zula Pass sezonu aşırı şeydi yani, böyle çöptü resmen. Resmen çöpün çöpüydü ya, hiçbir şey vermiyor. Neyse, genel olarak eleştirmekten ziyade zula pass isteyenlere Zula Pass'i dağıtacağım. altı gün dokuz saat otuz bir dakika kalmış. Yani bir hafta sonra olacak o. Bundan ziyade şu keresteyi de göstereyim size. bir ve ikiyi almışım. Bu da hatıra olarak kalsın. Arkaya fon koymuşum bunu da. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Katılmak isteyen herkes ee, bu videonun altına yoruma nickname'ini yazabilir. Başka da söyleyeceğim bir şey yok. Şimdiden katılacaklara şans diliyorum ve hatırlatırım. Yani elli kişi olursa beş tane Zula Pass'a çıkaracağım. yüz geçerse, ki geçmez diye tahmin ediyorum. Geçerse dahi yüze on tane zula pass, zula pass dağıtabilirim. Neyse, bu videoda bu kadarcık olsun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Esen kalın efendim.